Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle sulu köfte yapalım. Bunun için ben bir orta boy havucumu böyle küp küp doğradım. Büyükçe boy soğanımı rendeledim. Şimdi bunun suyunu sıkarak koyacağım, acı olmasın diye. Sularını sıkıyoruz. Sonra tencereye geçeceğiz. Rendelenmiş soğanımı aldım tabağıma. İçerisine biraz tuz ekliyorum. Biraz karabiber. Şöyle biraz toz biberimiz var. Azıcık pul biber. Ve biraz da kimyon. Bu baharatlar tabii ki isteğe kalmış. Az seversiniz, çok seversiniz. Siz bilirsiniz. Bir tane yumurta kırıyoruz. Oo, çift sarılı çıktı. Yumurtamızla malzemeleri şöyle bir karıştıralım. Ondan sonra kıymayı alıyoruz. Hepsini bir köfte oluncaya kadar şöyle birazcık yoğuralım. İyi yoğurmakta fayda var köftenin birbirini tutabilmesi için. Bunu ben 2-3 dakika böyle yoğurayım. 1-2 dakika yoğurduk. Şimdi bir yemek kaşığı pirincim var, yıkadım. Güzelce onu da katıyorum içerisine. Bununla da şöyle bir yoğuruyoruz. Sonra köfte yapmaya başlayacağız. Köftelerimizi böyle istediğiniz boyda yuvarlak yuvarlak un serpilmiş tabağa yapalım hepsini. Ondan sonra tenceremize geçeceğiz.
Yuvarlak şekli çok da önemli değil. Büyüklüğü küçüklüğü de önemli değil. İstediğiniz boyutta yuvarlayabilirsiniz. Eğer un serpmezseniz tepsiye direkt yağda da unu biraz kavurup çorbamızın, yemeğimizin kıvamlı olması için biraz un kavurup öyle başlayabilirsiniz yemeği yapmaya. Artık size kalmış her şey. Bunları böyle yuvarlayıp bitirelim. Tenceremize 1 yemek kaşığı tereyağı aldım. 3-4 yemek kaşığı kadar da zeytinyağım var. Bunları biraz böyle eritiyorum. Sonra havuçlarımızı koyalım önce. Biraz havuçlarımız yumuşasın, pişsin. Sonra patatesi ekleyeceğim. Bir orta boyda patatesim var. Küp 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 doğradım şöyle. Onu da havuç gibi. Önce biraz havuçlarımı pişiriyorum. Şimdi de bir orta boy patatesimiz vardı. Küp küp doğranmış. Bunu da biraz kızartalım. Burada bir yemek kaşığı domates, bir tatlı kaşığı da biber salçam var. Onları da ekliyoruz. Güzelce kokusu çıkıncaya kadar kavuruyoruz. Dilerseniz patates havuç da koymayabilirsiniz. Sadece salçalı sosuyla pişirebilirsiniz sulu köfteyi. Pirinç yerine bulgur katabilirsiniz. İster köftelik bulgur, ister yine bir kaşık kadar pilavlık bulgur. Bu da sizin kendi zevkinize kalıyor sonuçta. Biraz karabiber atacağım. Çok fazla değil. Köftesinde de var çünkü. Şimdi suyunu ekliyorum. Kettle'da kaynattığım suyumu.
Evet, şimdi de köftelerimizi ekleyelim. Suyu az gelirse yine biraz kaynatıp ekleyebilirsiniz. Çok cumbul cumbul çorba gibi bir yemek olmayacak bu. Biraz suyu az olabilir. Şöyle bir ezmeden köftelerimizi karıştıralım. Sonra altını kısalım. Pirinçler uzayıncaya kadar köftelerin içerisinde pişirelim. Onlar iyice uzayıp yumuşayınca yemeğimiz de olmuş demektir. Altını kısıp pişmeye bırakıyoruz. Yemeğimiz 15-20 dakika arasında bir saatte pişti. Siz de pirinçlerine böyle bakın, köftenin içerisinden uzayınca pişmiş demektir. Şimdi servis tabağına alıyorum. Deneyeceklere de kolay gelsin diyorum. Görüşmek üzere.